Yine gündemdeki bir başka konu, sosyal medyada çok paylaşım yapılıyor. Biz yayına girdiğimizden beri daha da yoğun bir şekilde hatta Beşiktaş'ta Ceyhun Kazancı'nın ayrılığı konuşuluyor. Ayrıldığı konuşuluyor. Ogün Şahinoğlu, ne söyleyeceksin?
Yani uzun süredir zaten Beşiktaş özelinde konuşulan bir konu. Sadece taraftarlar açısından verilen tepkiler vesaire değil. Burada Ceyhun Bey'in de kendi açısından değerlendirdiği süreçler yaşandı oldu. Kendisine sorumlu da zaten aynı şeyleri söylüyor. Yani uzun süredir böyle bir durumdan, böyle bir durumun var olduğunu. Ancak şu an henüz ayrıldı, gitti, ipler tamamen koptu gibi bir şey söyleyemiyorum. Çünkü burada bir de Başkan Sayın Ahmet Nur Çebi ile bir araya gelip yapacakları bir görüşme olacak. Bu görüşmenin ardından ancak Ceyhun Bey ile ilgili süreç netleşir.
Ama işin içinde artık bu söylentiler varsa ki ben daha önce de bunu burada söylemiştim hatırlarsan.
Hı hı.
Ayrılacak, hatta ona bir Rize Spor'dan teklif olduğunu söylemiştim.
Evet, hatırladım.
Ve o zaman da bunu yalanlamışlardı. Hatta o günle çıkmıştık, o günle yayına ve daha sonrasında şimdi bu dedikodular çıkıyorsa ben bu birlikteliğin daha fazla olacağını çok fazla düşünmüyorum.
O tekliften ziyade oraya sportif direktör olarak gideceği konusuyla ilgili bir şey söylemişti de Ceyhun Kazancı. Dediğim gibi böyle bir süreç zaten var. Birçok kez bugüne kadar dillendirildi. İlk kez karşılaştığımız bir durum değil bu arada.
Yani evet, bu da ayrı bir konu. Yani mesela özellikle Şenol Hoca'nın göreve gelmesi sonrası ayrılacak mı diye çok tartışıldı. Yok hani ayrılma gibi bir durum söz konusu değil dendi ama şimdi akıllara da şu soru geliyor, izleyiciler de yazıyor. O günden beri aslında transferin içinde değil mi? Ama aslında biliyoruz ki gayet de içinde, hatta yeni İngiltere'ye gitti geldi.
Transferin direkt merkezinde.
Hani görevini bu süreçte hiçbir şekilde bırakmadı Ceyhun Kazancı.
Tabii.
Onu söyleyelim. Hani transferde bizzat.
Yok hayır, bütün görüşmeleri zaten Ceyhun Kazancı yürütüyor Beşiktaş'ta.
Evet, onu söylememiz lazım. Çünkü onunla ilgili çok soru geldi.
Yok hayır, şu an zaten tam transferin merkezindeki isim.
Hı hı.
Görüşmeleri tamamen kendisi yürütüyor.
Evet.
Evet.
Burada mesela şöyle bir listesi vardı. Bu listeyi Şenol Hoca'ya sundu. Şenol Hoca'nın arasında istemediği isimler oldu, istedikleri oldu, ısrar ettikleri. Onlarla ilgili görüşmelere yürütüldü. Sonra ekonomik tarafta Başkan Ahmet Nur Çebi'ye sunan yine kendisi. Yani hoca ne istiyor? Ekonomik şartları ne? Bu denklemi sağlamaya çalışıyordu. Tabii bu sezon biraz transferler gecikince, Kampa sonuçta sadece Emrecan Bulut vardı.
Evet.
Beşiktaş'ta beklentiler oluşmuştu. Sağ stoper, ön libero, Şenol Hoca da bunları defaatle söylemişti. Yani özellikle kamp için en azından kampa kadar kampta iki oyuncumun olması gerekir diye söylemişti. Yani bir sağ stoper, bir ön libero olsa iyi olur demişti. Kamp bitti, olmadı. Kampın son günü artık oldu. Sonuç itibariyle transfer sürecinden sebep burada bir takım tepkiler oluştu. Tabii burada Beşiktaş bu sezon baktığımız zaman şu ana kadar kim aldı? Onana ve Amartey.
Hı hı.
Bu iki isimden özellikle Onana, Şenol Hoca'nın çok ısrarla üzerinde durduğu bir isimdi. 4 milyon euro bonservis Onana'ya yatırılıyor. Lyanco sakatlığı ortaya çıkma, yani bir sakatlık sorunu ortaya çıkmasaydı 6,5 milyon euro bedel verilecek bir oyuncuydu. Zorunlu satın almayla birlikte. Yani gelinen son noktada Beşiktaş'ta artık ilk etaptaki böyle uygun maliyet, düşük maliyetleri bir kenara hafiften bıraktı. 6,5 milyon eurolar, 4 milyon eurolar, yani önemli rakamlar sonuç itibariyle. Bu süreçte tabii ki çok tartışıldı. Yani ama dediğim gibi şu an böyle bir konu tekrar gündeme geldi. Daha önce de gelmişti birkaç kez.
Evet.
Yani sürpriz bir gelişme değil benim açımdan. Burada bu kez biraz daha ben Ceyhun Bey'in görevi bırakma noktasında hani önceki durumlara nazaran söylüyorum, biraz daha sanki kararlı olduğunu düşünüyorum. Ancak dediğim gibi son tahlilde Başkan Ahmet Nur Çebi ile Ceyhun Kazancı bir araya gelecek ve ondan sonra bu sürecin akıbeti belli olacak. Henüz net olarak bıraktı ve gitti denilecek bir konu yok.
Ama bunda ne yani bir mutsuzluk var o zaman yani Ceyhun Kazancı'nın bu kısımda ayrılma isteğinde.
Yani sonuçta çok tepki gördü. Transferi kendisi yürüttüğü için transferin ana teması olarak Beşiktaş'ta sportif direktör pozisyonunda Ceyhun Bey görüldüğü için çok tepki gördü. Ve şunu da biliyorum. Birçok tehdit mesajı aldı kendisi. Yani daha önce böyle bir sohbetim, telefonuna ulaşanlar, telefon numarasına ulaşanlar bunları da yapmışlar yani. Dolayısıyla bu süreçler bazen insanı yıpratabiliyor. Dediğim gibi burada profesyonel hayat, birliktelikler de ayrılıklar da var. Böyle bir düşünce var ancak son karar henüz net değil.
Net değil. Peki şimdi tabii bir yandan da transfer çalışmaları devam ediyor Beşiktaş'ta. Ante Rebic'i gündemine aldı Beşiktaş. Haberimizde detayları bir izleyelim, sonra konuklarımıza da soracağız. Kiralama formülü düşünülüyor. Ogün Şahinoğlu, ne düşünüyorsun?
Evet.
Neler söyleyeceksin?
Ya ilk olarak Ante Rebic'i Mayıs ayının sonunda yazmıştım Sabah gazetesinde.
Şimdi çünkü süreç şöyle ilerledi. Beşiktaş o dönemde sol kanat forvet ararken Milan'ın Ante Rebic'le yeni sezonda yola devam etmek istemediğini tabii ki öğreniyor ve bir yoklama yapılıyor. Şöyle bir şey vardı o dönem. Bundesliga'dan Wolfsburg ve Frankfurt da aynı Beşiktaş gibi kendisiyle ilgileniyordu. Hatta Wolfsburg orada bir takas olabilir mi diye, Milan'da bir oyuncusu vardı kiralık. Takas olabilir mi diye bunları yoklamıştı. Ama Ante Rebic'in düşüncesi ise Arabistan furyası öyle bir başlamıştı ki her oyuncu acaba ne gelir diye bir yandan bekliyordu yani. Sonuçta 29 yaşında bir oyuncu. Bu yaşlarda artık hani bu tarz tercihler kabul görebiliyor. Arabistan'dan böyle yüksek kontratlar bekledi. Ama şu dakikaya kadar alamadı o istediği yüksek kontratları. Alamayınca da sonuç itibariyle artık ligler başlıyor. Bir yerde kamp, hazırlık, idman vesaire bunları yaşayıp devamında da yeni takımına alışma açısından söylüyorum. Elbette mevcut kulübü var. Bir süreç istiyor. Şimdi artık Beşiktaş'a çok daha sıcak bakıyor. Beşiktaş oyuncu için bir önceki seferde olduğu gibi kiralama teklifi yaptı. Opsiyonlu bir şekilde. Maliyetinde şöyle söyleyeyim. Yıllık ücret açısından söylüyorum bunu. 2,5 milyon euro dolaylarında bir yıllık ücreti var. Yani 2-2,5 milyon euro arasında. Beşiktaş bunları kaldırabilir mi? Evet. Yani hani 2 milyon euronun biraz üzerindeki rakamları kaldırabilir. Dikkat edin, bu sezon mesela ilk iki transfer açısından Amartey'de, Onana'da 2 milyon euronun altında yıllık ücreti olan isimler.
Hı hı.
1.7 Amartey, 1.4 Onana.
Evet.
Orada özellikle oyuncuların maaşları konusunda biraz işi sıkı tutmaya çalışıyor ki şöyle yarın öbür gün sakatlığı var, form düşüklüğü var, özel hayat sorunları vesaire birçok sorun ortaya çıkabiliyor ve kontratlardan çıkışlar en azından kolay olsun. Şimdi Beşiktaş geçmişte bunun ceremesini çok çekti. Artık o kontratlar son buldu sayılır. Beşiktaş'ın elindeki mevcut oyuncu grubunda Rachid Ghezzal ve Aboubakar dışında şu an bir düşünüyorum, aklıma gelmiyor. 2 milyon euronun üzerinde bir oyuncu var. Romain Saiss 1.8 mesela yüksek alanlardan baktığımız zaman özellikle 2 milyon euronun altında tutuyor. Ama bazen takımlarda işte 3-4 oyuncu böyle kayrılabiliyor. Ante Rebic de 2 milyon euro bandında düşünülen bir oyuncuydu. Sol kanat forvet için düşünülüyor. Çünkü 10 numara ve sağ kanat açısından farklı bir planlama var. Dediğim gibi daha olumlu ve süreçte şu an bugün itibariyle ikinci kez başlamış durumda.
Milan da bu arada çok istekli elden çıkarma noktasında. Çünkü geçtiğimiz
Yani bu transfer o zaman bayağı olumlu yönde.
sezon Milan zaten maç sayısı açısından belki çok fazla görülebilir ama süre açısından çok az süreler oynadı.
Bitmeye yakın.
Yani 1300 dakikayı bulmadı hatırladığım kadarıyla. 1300 dakikası yoktu yani. Totalde şöyle 14 maça vesaire tekabül yapıyor. 90 dakika üzerinden bakarsak.
Şimdi devam edeceğim. Amartey'nin kulüp televizyonunun açıklamalarını getireceğim ama bir izleyicimizin sorusu kaçmasın. Muhammed Bey, ya bunu sormuştuk, Serhan yanıtlamıştın ama Zaha ile ilgili ısrarla Galatasaray haberleri çıkıyor, doğru mu diyorlar. Bir ona da açıklık getirir misin?
Ben Zaha için şu an herhangi bir şey onaylatamadım. Teyidim yok. Onu net bir şekilde söyleyelim. Zaten Zaha'nın da aldığı ücret imza parası, istediği maaş bütçesi 18 milyon eurolara denk geliyor toplamda. Bunu da verecek bir baba yiğit olduğunu düşünmüyorum çok fazla Türkiye şartlarında.
Evet, peki teşekkür ediyoruz. Şimdi Beşiktaş'ın yeni transferlerinden Amartey'nin kulüp televizyonuna açıklamaları vardı, bir hatırlayalım.